Herkese merhaba. Farming Simulator 25'in ayrıntıları yavaş yavaş, özellikleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya devam ediyor. Bugünkü videoda 3 dakikalık bir video var. Yine oyun içinden bir özelliğin daha modlarla gelen, zaten birçok modlarla olan özellik artık oyuna orijinal olarak geliyor. Bunlar zaten en son artık finalde bakacağız. Burada balyalama sistemiyle alakalı orijinalde gelen, aslında FS22'de bizim modlarla oynadığımız ancak şu an için FS25'te orijinal olarak gelen bir özellikten bahsediyor. Şöyle video oynatalım. 3 dakikalık bir video zaten. Ayrıntıları, ya şu ışık sistemi falan gerçekten müthiş. Hani o havayı gerçekten vermişler. Nesnelerin, traktörlerin üzerine ışıkların yansımasıyla bir başka. Traktörlerin duruşları bir başka. Burada çim balyası yapıyor. Bakın. Şöyle durduracağım videoyu. Şurada Bale Wrap ve Round Bale Net. Biz bunları hatırlarsınız ki FS22'de modları ekleyerek işte balya sarıcı makinenin içine işte balya ipleri veya o balyayı saran o silaj haline getiren o paketleme sistemini modlarla yapıyorduk. İşte burada ne diyor? Oyuna orijinal geldiğini gösteriyor. Bakın şu altta ne var? Bakın GPS var. Hemen şurada gördünüz mü? GPS. Yani bu da GPS sisteminin ve bu sistemin burada balyalama sistemindeki bu işte balya ipi ve balya sarıcı olayının oyuna orijinal geldiğini gösteriyor. Şöyle oynatalım. İzleyelim. Şu an balyalamaya başlıyor. Evet, şimdi normal balya halinde balya makinesinden geçiriyor. Bu balya sarıcı bir makine. Bakın şimdi burada çıkartıyor. Bakın şurada videoyu durduracağım. Bakın şu kısımları gördünüz mü? Şu kısımları. Burada normalde FS22'de orijinal olmadığı için direkt işte seçtiğimiz renkte o balya sarıcı, o fermente edici, o ince, o kaplayan malzeme olur. Yani bale wrap dediğimiz olay ve makinenin şu iç kısımlarına dolar. Ancak burada şu an için yok. Bakın ne diyor? 0. 12'de 0 diyor. Yani içi boş makinenin. Bu orijinal gelen bir özellik. Ve işte uyarıyı verdi. Wrap rolls are empty diyor. Boş diyor. Buna diyor çalışmak için diyor lütfen doldurunuz diyor.
Yani bale wrap olayı boş diyor. Yani bu sarıcı şuraya gelen bak demirler boş, o da gösteriyor bize şu an videoda. Bu boş diyor. Bunu diyor çalışmak için lütfen doldurunuz diyor. Yani buradaki çim balyalarını fermente edip silaj balyasına çevirmesi için bu özelliğin oyuna orijinal geldiğini ve bunun makineye takmadan çalışmadığını gösteriyor ki evet şu an traktörünü yükleyip getirmiş, bakın burada. Diğerlerinden de almış, bundan ve diğerinden. Bakın bunu alacak, götürecek, traktörü yükleyecek. Ondan sonra sistem çalışacak ki bu FS22'de orijinal değildi. Böyle şeylerin hepsi modlaydı, hatta GPS'de modlaydı. Şu anda bakın bu oyuna orijinal olarak artık gelmiş bulunmakta. Modlarla yapılan birçok özelliğin oyuna orijinal geldiğini bize burada gösteriyor. Bunlar güzel şeyler. Yani oyuna bazı şeylerin orijinal olarak gelmiş olması gerçekten güzel. Çünkü burada işte maalesef FS22'de ne yapıyorduk modlarla. Evet bakın dolduracak şimdi. Öyle indirdi. Şimdi burada traktöre geliyor direkt. Hala boş diyor. Bakın dolduracak şimdi. Genelde R tuşu muhabbetiyle. Bakın doluyor şu an. Bakın şuralara, haznelere doluyor. Bale wrap'lar. Yani şuradaki olay. Bak gördün mü? Yeşil. Direkt orayı kapattı. Gördüğünüz gibi şu an sarıyor. Yani o az önce boş olan o demirler şu an dolu oldu. Çünkü bale wrap yani o sarıcı olayını makinesine doldurdu. Gerçekte olduğu gibi orijinal olarak gelmiş durumda arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik yine. Şöyle devam ettiriyor zaten ondan sonra. Yani zaten şu an 12 Kasım'a daha çok var. Daha Temmuz ayındayız. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yani 12 Kasım'da çıkacak. 3,5 ay, 4 ay bir süreç var önümüzde. Daha birçok şey orijinal getireceklerine zaten ben inanıyorum. Bu arada bu sene oyuna gelen oyunun fragmanı daha bakın. Sadece onu doldurmamış. Bak bak geri sar. Bak ne gösteriyor. Gördünüz mü? O traktörde sarı bir şey daha vardı ya. İşte o da burada. Yani sadece onu doldurmuyor makine. Bakın yedek haznesinde de var. Buradaki olay şu. Artık her şey oyuna birçok özellik modlarla gelen FS22 birçok özellik orijinal olarak gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Evet, FS25 haberlerinin, FS25 gelişmelerinin bir videonun daha sonuna geldik. FS25'in gelişmelerini, yeni özelliklerini yakından takip edeceğim ve elimden gelince size videolar halinde paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. FS22 biliyorum 10 gün gibi bir süre geçti. Hafta sonu gelecek inşallah. Lütfen kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.